Nerede bu kıraathane?
Ya iki sokak ileride e, sol tarafta parkın karşısında.
Ha geldik o zaman.
He, yakın ya, şurada yüz elli iki yüz metre falan var. Oradan sola döneceğiz. Göreceğiz orada zaten.
Tamam. Bu bizim ge- şeyi hatırlıyorsun değil mi? Okulda eylem yapmıştık çetelere yönelik.
He, evet evet.
Hani çeteleri kovmuştuk okuldan.
Evet.
Ondan sonra ne oldu? Çeteler gelip gidiyor mu?
Yok, çeteler gelemedi. O eylemden sonra cesaret edemediler.
Hı, tabii canım. Okuldaki çocuklar nasıl? Nasıl karşıladılar?
Çok güzel karşıladılar. Çok sempatiyle karşıladılar. Hatta bir iki arkadaş iletişime geçmeye çalıştı işte.
Bak senin onlarla ilgilenmen çok önemli. Bu aralar ben gelemedim.
Evet.
Sen çocuklarla ilgilen.
Evet.
Sen bu aralar görünmüyorsun hakikaten onu konuşmuşken.
Ya dersler falan işte, matematik şu bu.
Matematik, matematikten kalmıştın.
İşte ne yapalım? Yapamıyoruz, beceremiyoruz ama çalışıyoruz işte.
Şey yapalım, hani derslerine de çalışıyorsun ya, okuma gruplarında gelmiyorsun. Onu sizin evde yapalım.
Evet.
Hem sizin evde gelmiş oluruz. Okumalardan da kaçamazsın.
Evet olur vallahi. Annem zaten sizden bahsediyor. Siz sanırım benden çok evde bulunuyormuşsunuz. Annem onun esprisini yapmıştı geçen gün.
Evet, evet. Hazal'la geleceğiz bundan sonra.
Yani sizin ev bizim ev oldu artık Çağatay.
Evet.
Sen gelmeyince okuma günlerine kaçak göçek biz gelmeye başladık.
Evet. <laughs>
Ne yapalım?
Eğitim, eğitim Murat.
Evet.
Buralarda öyle mi?
Aa bak. Şurada bak, ma- üzerinde mavi montlu olan İsmail dayının oğlu.
Bu aralar bana para lazım.
Şu, şu şuradaki tepeden mi bahsediyorsun?
Para hiç yetmiyor.
Nasıl yetecek Murat? Her gün akşam takılıyoruz yani.
Vallahi bir çaresine bakmamız lazım ama acil para lazım yani. Ne yapabiliriz?
Bakarız be ya. üç sen koyarsın, beş ben olur sana üç beş yani.
Öyle mi?
Var mı hiç ucuza bulabileceğimiz kimse?
Buluruz. Arayan bulur.
Buluruz diyorsan iyi vallahi. O zaman sendeyiz.
Bunlar kim Murat ya? Bunlar kim ya?
Murat abi merhaba.
Merhaba Mustafa.
Arkadaşlar seni soruyordu da yanına getirdim.
Arkadaşlar kim? Hayırdır? Neye getirdin?
İki dakika seninle konuşmaya geldik de Murat.
Neyi konuşacağız ya sizle?
Babanla biz konuşmuştuk. Havada soğuk.
Babamla neyi konuştunuz?
İki dakika seninle sohbet edeceğiz.
Neyin sohbeti?
Tanıyor musun bunları ya?
Yo bunlar kim? Bunlar neye getirdiniz?
Durun arkadaşım bir durun. Bir sakin olalım, bir tanışalım önce. Biz mahallenin devrimcileriyiz. Sizinle de bir şey konuşmaya geldik. Seninle bir şey konuşmaya geldik. Tanışalım önce Hazal ben.
Murat ben de.
Memnun oldum.
Barış ben de.
Murat.
Geçelim içeriye, hem bir çay içelim, hava da soğuk, oturalım konuşalım be. Olur mu?
Konuşalım bakalım. Konuşalım.
Tamam geçelim o zaman.
Kardeş çaylar yazmayı unutmayasınız ha, tamam mı?
Şirketten değil mi ya?
Kabul etmem.
Şirketten değil mi dayı ya? Şirket ne yapsın ya?
İtiraz kabul etmem. Unutuyorsunuz kardeşim ya.
Geçelim oturalım şöyle. Cemal abi, bize bir dört çay verebilir misin abi?
Evet arkadaş, kapıda tanışmıştık kısa bir. Hazal ben tekrardan söyleyelim.
Buyurun. Buyurun. Arkadaşlar.
Sağ ol abicim. Eline sağlık.
Hoş geldiniz.
Eline sağlık abi.
Nasılsınız? İyisiniz?
İyidir abi, sen nasılsın?
İyiyiz abi.
Sağ olun.
Sağ olasın abi.
Afiyet olsun.
Eline sağlık abi.
Afiyet olsun.
Evet Murat, seninle tanışmaya geldik. Konuşup sohbet etmeye geldik. Nasıl tanıdık seni? Nereden biliyoruz seni? Ee, babanla konuştuk. İsmail dayı anlatmıştı seni bize. Yani şöyle, senin uyuşturucu kullandığından bahsetti.
Ne uyuşturucusu ya?
Ay,
Uyuşturucu nereden çıktı?
kullanmıyorsun öyle mi?
Yo, o nereden çıktı? Babamı nereden tanıyorsunuz ki siz?
Babanı mahalleden tanıyoruz. Biz uyuşturucuyla savaş komitesiyiz. Baban da oğlu uyuşturucu kullanan birisi olarak kullandığını söyledi yani. Birisi olarak geldi bize başvurdu. Bizden yardım istedi.
Bilmiyorum ama bence bir yanlışlık var bu işte.
Öyle değil miydi İsmail dayı, öyle anlatmamış mıydı?
Yani şöyle Murat, şimdi mahallede biz herkesi sorup soruşturuyoruz. Uyuşturucuya karşı mücadele ediyoruz. İsmail dayı da geldi bizle bu konuyu konuştu. Hani bayağı da yaşadıklarını anlattı. Yani her şeyi anlattı aslında. Hani baban neden bize yalan söylesin? Mahallede de birkaç soruşturduk. Hani uyuşturucu kullandığını söylediler.
Ben işimde gücümde adamım yani, uyuşturucusu kim söylüyor bunları?
Murat, bu kapının girişindeki arkadaşın vardı ya hani az önceki.
Evet var.
He. İki gün önce neredeydiniz? Pazar Caddesi'nde değil miydiniz?
Caddesindeydik de yani onunla uyuşturucunun ne alakası var?
E peki o akşam saatlerinde uyuşturucu kullanmadınız mı? Mahalleden görenler olmuş ama.
Kullanmadık. Kim görmüş?
Mahalleli görüyor ve söylüyor.
Yanlış görmüştür o zaman.
Şimdi kimin gördüğü yanlış gördüğü mü, bize ne gelen mi? Ortada bir şey var. Senin uyuşturucu kullandığın söyleniliyor. Bu konuda baban da bizden yardım istiyor. Kullanıyor muyuz, kullanmıyor muyuz şimdi uyuşturucu?
Ya benim öyle bir ortamım yok ama arkadaş çevremden belki karıştırmış olabilirsiniz.
Arkadaş çevrenden karıştırmış olabiliriz. Hı. Nasıl yapalım o zaman şimdi? Şimdi babam bizden yardım istedi yani, oğlumla konuşun dedi. Uyuşturucuyu bıraksın dedi. O zaman ya uyuşturucu kullanıyorsan uyuşturucuyu bırakacaksın ya da kullanan arkadaş çevresini bırakacaksın, öyle mi?
Ya benim bir uyuşturucu kullandığım falan yok yani. Arkadaş ortamımdan falan belki size öyle yansımıştır.
Hı hı, anladım. Yani şöyle bak, annen evde hasta yatalak yatıyor. Baban kaç yaşında adam. Sen bu mahallede doğmuşsun, büyümüşsün. Mahalleyi kendin biliyorsun. Gencecik adamsın. Yani annen evde öyle hasta yatarken, baban da o yaşındayken babandan ne bekliyorsun? Ne yapacak da çalışacak da eve para getirecek, annenin ne ihtiyacını karşılayacak?
Yani senin yapman gereken uyuşturucu kullanıyorsan da kullanmıyorsan da bırakmaktır yani uyuşturucu kullanmak değil.
Ya ben uyuşturucu kullanmıyorum. Sadece belki bir iki defa arkadaş ortamında öyle.
Hmm.
Meraktan tadına bakmışızdır yani.
Hı hı.
Başka yaptığımız bir şey yok bizim.
Yani şöyle şimdi Murat, bir iki defa tadına bakıyorsun da bak biz kaç tane yoksul mahalle geziyoruz. Neden bizim mahallelerimizde uyuşturucu satılıyor, neden gençlerimiz uyuşturucu içiyor diye düşünmek lazım. Bugün sen bizim yanımızda olmalısın ki biz uyuşturucu içenlere karşı mücadele edelim. Böyle bir iki esrar içerim, sigara içerim, ben bağımlı değilim diyenleri gördük. Şimdi koma, komaya giriyorlar, eroin kullanıyorlar, hayatını kaybedenler oldu. Yani uyuşturucuyla aslında bizim gençlerimizi teslim alıyorlar. Gencecik yaşta çocuklarımızı.
Tamam bunları ben de biliyorum ama yani benim öyle bir madde bağımlılığım falan yok yani.
Bak Murat, en başta ne olur biliyor musun? Kimseye değil, en başta kendine zarar verirsin. O yüzden şimdi burada da doğru da söylersin, yalan da söylersin. Yalan söylersen bizi kandırmazsın. Yalan söylersen en fazla kendini kandırırsın yani. Ve en fazla kendine zarar verirsin. İlk kendine zarar verirsin uyuşturucu kullanarak. O yüzden bir yol yöntem bulalım yani. Bir şeyler yapalım. Bak biz burada uyuşturucuya karşı mücadele eden insanlarız. Diyorsun ki babamı nereden tanıyorsunuz? Senin baban burada otuz yıldır oturuyor. otuz yıldır yaşıyor yani. Babanı tanımayan yok. Seni tanımayan yok bu mahallede. Gören herkes, bilen herkes gelip bize söylüyor. Biz de bir yerlere haber bırakıyorsak, Murat'ı tanıyorsanız nerededir, ne yapıyordur, uyuşturucu kullanıyor mu, kullanmıyor mu? Elbette ki bunun haberi bize geliyor. Bu mahallede uyuşturucuya karşı mücadele eden devrimcileriz biz. Ve uyuşturucu kullanan insanlara da, bağımlılara da yardım etmek istiyoruz. Bu konuda biz açığız, evet. Gelebilirsin, otururuz, otururuz birlikte, sohbet ederiz, konuşuruz, birlikte zaman geçiririz. Neler yapmak istersen yani.
Tamam. Yani yaptığınız mücadeleye saygımız var. Biz de bu mahalledeyiz.
Hı hı.
Yıllardır devrimcileri tanıyoruz ama yani sizin ilgilendiğiniz insanlar ben değilim. Ben o kadar çok uyuşturucu kullanan birisi değilim yani. Sadece size de söyledim. Devrimci olduğunuzu söyledi. Bir iki defa tadına baktım.
Hı hı.
O kadar yani.
Hı hı.
Hani olayı büyütmenin bir anlamı yok. Babam da olayı büyütmüş, bir yanlış anlaşılma var anlaşılan.
Yani şimdi bu kadar insan bunu söylüyorsa olay büyük büyüklüğünü geçmiş, olay var bir kere yani Murat şimdi. Yani bir iki kere tadına bakmışsın, yarın üç dört kere tadına bakacaksın. Hani tadına baktın mesela sabahında ne değişti? Biz ne kadar sana söylesek de.
Murat. Murat hadi abi ya.
Geliyorum hemen. İki dakikaya geliyorum.
Hadi abi takılacağız daha ya.
İki dakikaya geliyorum.
Tamam hele bir dur, bir dur oturalım, bir bitirelim sohbetimizi, ondan sonra gidersin.
Ama bir hızlı olursanız arkadaşlar bekliyor yani.
Tamam arkadaşım bekler, gidersin birazdan o
Amma konuştunuz ha.
Geliyorum hemen iki dakikaya.
zaman. Şöyle yapalım o zaman, babamla da konuştuk dediğimiz gibi.
Oğlum nerede kaldınız?
Biz yine yarın buralarda oluruz. Sen de bu kahvenin etrafındasın herhalde. Yarın yine görüşürüz o zaman, olur mu?
Ya ben buralardayım. Gelirseniz sohbet muhabbet ederiz ama dediğim gibi benim uyuşturucu falan filan boşa geliyorsunuz yani buraya.
Tamam, yarın geldiğimizde konuşuruz o zaman.
Ay, siz bilirsiniz.
Hadi hadi hadi.
Neyse ben gidiyorum.
Tamam.
Görüşürüz.
Hadi hadi.
Ya ne bileyim bir şeyler anlatıyorlar ya.